We look forward to see the fans, and I cannot wait to play my first minutes for this team.
E, bilmiyorum siz de gelecek misiniz cumartesi günkü maça ama e, taraftarları görmeye sabırsızlıkla bekliyoruz ve e, ilk dakikalarımı dört gözle e, bekliyorum. Gerçekten e, iple çekiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Okay, okay, thank you. Salam alaikum, my friend. Salam alaikum.
Ve aleykümselam.
Cim bom bom. Bye. Cim bom bom.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar söylüyorum. Ee, Avrupa'nın en büyük takımlarından birine, Türkiye'nin en büyük takımına, dört yıldızlı en çok şampiyon olan takımına, Büyük Galatasaray ailesine tekrar e, hoş geldiniz diyoruz. Sonsuz sevgi ve heyecanlarımızla. Evet, e, sevgili dostlar, bendeniz Cem Davran. E, heyecanlı bir buluşmaydı, özel bir buluşmaydı. E, ben de ilk defa gerçekleştirdim böyle bir şeyi. Hani sahnenin üstüne binlerce defa hazırım da burada e, Galatasaray aşkıyla e, ben o en son söylenen cümleyi en başta söyleyeyim, ben de size veda edeyim. Bir kere emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Hiç ayırmaksızın. O yüzden tek tek saymıyorum. Çünkü Galatasaray'a kim küçücük bir emeği geçtiyse saygıyı, sevgiyi bu, bu heyecanlı sevgiyi hak eder. Herkese çok teşekkürler. Son söyleyeceğimi de bir tık önce söylüyorum. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola. Galatasaray'ımızla harika günlerde, muhteşem günlerde, büyük başarılarda el ele gönül gönüle olmak umuduyla. Allah'a ısmarladık. Hepinizi çok seviyorum.